أستاذ Harun، لديكم مؤلفات كثيرة، يعني عشرات الكتب، ولعل اللغات التي تكتبون بها في مواقعكم وصلت إلى أكثر من أربعين لغة في المواقع ال website، وتظهر الكتب باسم Harun Yahya، فهل Harun Yahya يكتب هذه الكتب؟ ولماذا لا يظهر اسماء إذا كان هناك كتاب معه؟ لماذا لا يظهر الآخرون معه أيضا ككتاب؟
E, diyor e, tabii sizin e, site bir sürü şeyleriniz var. Kitaplarınız, onlarca kitaplarınız var. E, internette bir sürü siteler var, siteler var e, sizin. E, belki kırktan fazla dille e, yayın yapıyorsunuz. Bu sürü kitaplar e, diyorsunuz üzerinde Harun Yahya yazıyor bunu. Peki sizinle çalışan, görünen ki siz, yani sizinle yardım edenler var. Onların da adları neden geçmiyor burada? Onların da neden tek bir şahsın adı geçiyor?
<laughs> Her şeyi yaratan Allah'tır. E, kitapları yazan ben görünüyorum ama Allah beni e, vesile etmiş oluyor. E, daha ben annemden doğmadan önce o kitaplar zaten vardı. E, Allah beni sebep olarak yaratmış oluyor. Yani kitapları yazan, hazırlayan, her şeyi yapan Allah'tır. O kulunu vesile eder. E, kulların o tarz bir gücü yoktur. E, dolayısıyla evet. <laughs> E, dolayısıyla e, yani ben yazdım, şu yazdı, bu yazdı diyen bir şey yoktur. Yazan Allah'tır. Kullar vesile olurlar. Ama orada bir sembolik isim olarak e, benim ismim geçiyor. Ama e, işte redakte eden şudur, şunu hazırlayan şudur. Eğer onu yazmaya kalkarsak en az elli kişiye kadar varır bu <laughs> isim listesi. Buna da gerek yok.